Bugün yirmi üç Nisan. yirmi üç Bugün yirmi üç Nisan. Bugün yirmi üç Nisan toplandı bütün vatan. Millet Meclisimize Atatürk oldu başkan. Kaldırdı hasta yurdu, Yılmaz bir ordu kurdu. Türk'ün şanlı sesini dünyalara duyurdu. Yükseldi bayrağımız, kopardı bağımız. Sultandan ayrılınca kurtuldu toprağımız. Türk çocuğu günü sevin, yaşa yurdunda emin. Bugünü an bayram et, bugün senindir senin.
Yılmaz sen de okuyordun mu çocukken?
Şimdi Hatice Yücel şiirini okuyacak.
Okuyordu diyor. Benim sertifikam var. Başarı belgesi var.
yirmi üç Nisan, yirmi üç Nisan, yurdumuzu koruyan, yarın okuyan sana çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her iş dostum, sana çocuğum.
Kocaman alkış Hatice'ye. Şimdi şiirleriyle bizleri gururlandıracak olan iki A sınıfından Hamza Yücel'i sahneye alıyoruz.
Çocukların gelişimi için aslında küçük yaşta çıkarmak önemli.
Evet, evet.
yirmi üç Nisan, biz dünyaya gelmeden her yer düşman almış, Atatürk düşmanları yurdumuzdan çıkarmış. yirmi üç Nisan günü meclis kuruldu diye büyük bayram verilmiş çocuklara hediye. Gülelim, eğlenelim, kutlayalım bayramı, verelim hep el ele, yükseltelim vatanı.
Şimdi bir A sınıfının küçük prensi Ömer Seçkin'i alkışlarla sahneye alıyoruz.
yirmi üç Nisan sana armağan etti. Atam güzel günü yirmi üç Nisan bugün. Çocuk bayramı günü. Sevin ona gez dolaş. Senin bayramı bugün bayrağı sev arkadaş dalgalandıkça övün.
Şimdi de yine bir A sınıfının çiçek kızı Fatma Nur Yücel'i alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Şuradan.
yirmi üç Nisan bu bayram bize atamın armağan. Temel çocuklar günü yirmi üç Nisan. Şanlı bayramımıza donatalım dört yana büyük coşku içinde kutlayalım bayramı.
Alkış, kocaman alkış.
Şimdi dört A sınıfından Akif Korkmaz tatlı heyecanıyla bizlere Egemenliğin Tadı adlı şiirini okuyacak.
Egemenliğin tadı. Bundan yıllarca önce talihimiz ters dönünce soldurdular yurdumuzda açan bütün çiçekleri. Önümüzde ardımızda uçan ölüm böcekleri. Kan rengindeydi ilkbahar, bal yapamadı arılar. Kuş seslerinin yerine top sesleriyle yankılandı. Yaslı bağlar, sisli dağlar. İşte böyle bir sırada Atatürk'üm Ankara'da kurdu yeni bir hükümet. Egemenliğin tadını tattı o günden bu yana. Tarihlerin ay yıldızı, al bayrağında parlayan düşmanın bile övdüğü Türk adlı büyük millet.
Şimdi üç A sınıfının her zaman çalışkan ve özverili olan öğrencisi Hatice Sarı'yı sahneye davet ediyorum.
Bu yurdun, bu devletin, yüce cumhuriyetin sahibi çocuklar. Bunları koruyacak, bu ülke koruyacak yine biziz çocuklar. yirmi üç Nisan günü çoktur fakat yarın güç bizi, gülüş biziz çocuklar. Bu göklerin, bu yerin kutlu emanetlerinin bekçisiyiz çocuklar. Atalardan şan olan, böyle temiz kan olan yalnız biziz çocuklar. Türk'üz ne mutlu bize, bu bayram kutlu bize, ellerimiz çocuklar.
Kocaman alkış. Şimdi de tatlı gülümsemesiyle dört A sınıfının neşe kaynağı olan Yakup Yücel'i sahneye davet ediyorum.
yirmi üç Nisan nasıl sevmez insan? Bugün yirmi üç Nisan. Bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Ege... Evet abi. Millet meclis kurdu, düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk, yaşasın yirmi üç Nisan. Egemenlik ulusun, sen bir Türk oğlusun. Milleti korursun, yaşasın yirmi üç Nisan. Bugün gençlik günüdür, Türklerin düğünüdür, milletimin ünüdür, yaşasın yirmi üç Nisan.
Ve son olarak dört A sınıfından sözleri kadar kalbi de güzel olan Hazal Seçkin'i sahneye davet ediyorum.
Dünya Çocuk Bayramı. Kiminin saçı Kiminin saçları, Ankara'da buluştu dünyanın çocukları. Her yirmi üç Nisan'da tekrarlanır bu olay. Buluşma nedenini açıklamak çok kolay. Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Dünyanın çocukları yurdumuza koşuyor, her yirmi üç Nisan'da cıvıldaşıp coşuyor.
Harika. Şimdi de aslında planda olmayan, sonradan karar verdiğimiz koromuzu canlandıracağız. Koroya